Evliliğinden beri evinde kalan babası yüzünden eşiyle sürekli tartışıyordu. Eşi babasını istemiyor ve onun evde bir fazlalık olduğunu düşünüyordu. Tartışmalar bazen inanılmaz boyutlara ulaşıyordu. Yine böyle bir tartışma anında eşi bütün bağlığı kopardı ve ya ben giderim ya da babam bu evde kalmayacak diyerek resti çekti. Babası yüzünden çıkan tartışmalar dışında mutlu bir yuvası, sevdiği ve kendini seven bir eşi ve bir de çocukları vardı. Eşi için çok mücadele etmişti evliliği sırasında. Ailesini ikna etmek için çok uğraşmış ve çok sorunlarla karşılaşmıştı. Hala onu ölürcesine seviyordu. Çaresizlik içinde ne yapacağını düşündü ve kendince bir çözüm yolu buldu. Yıllar önce avcılık merakı yüzünden kendisi için yaptırdığı kulübe tipi daha evine götürecekti babasını. Haftada bir uyuyacak ve ihtiyacı neyse karşılayacak. Böylece eşiyle de bu tür sorunlar yaşamayacaktı. Babasına lazım olan bütün malzemeleri hazırladıktan sonra yatalak babasının yatağından kaldırdı. Ve kucakladığı gibi arabaya attı. Oğlu Cenk, baba ben de seninle gelmek istiyorum diye ısrar edince onu da arabaya aldı ve birlikte yola koydular. Kara kışın tam ortasındaydı ve korkunç bir soğuk vardı. Kar ve tipi yüzünden yolu zor seçiyorlardı. Minik Cenk sürekli babasına ''Baba nereye gidiyoruz?'' diye soruyor ama cevap alamıyordu. Öte yandan nereye götürüldüğünü anlayan yaşlı adamsa gizli gizli gözyaşı döküyor, oğlu ve torununa belli etmemeye çalışıyordu. Saatler süren zorlu yolculuktan sonra dağ evine ulaştılar. Epidir buraya gelmemişti. Baraka tipindeki dağ evi artık çürümeye yüz tutmuş, tavan akıyordu. Baraka'nın bir köşesini temizledi, hazırladı ve arabadan yüklediği yatağı oraya itina ile serdi. Sonra diğer malzemeleri taşıdı. En sonunda babasını sırtlayarak yatağa yerleştirdi tipi adeta barakanın içinde hissediliyordu. Barakanın içinde fırtına vardı adeta. Çaresizlik içinde babasını izledi. Daha şimdiden üşümeye başlamıştı. Yarın yine gelir, bir yorgan birkaç battaniye getiririm diye düşündü. Öyle üzgündü ki dünya başına göçüyor gibiydi. O bu duygular içindeyken babası yüreğine bıçak gibi saplanmış gibiydi yıllarca emek verdiği oğlu tarafından bir barakaya terk ediliyordu. Guru incinmişti. İçi yanıyordu ama belli etmemeye çalışıyordu. Minik Cheng olanlara hiçbir anlam veremiyordu. Anlamsızca ama dedesinden ayrılacak olmanın vermiş olduğu üzüntüyle sadece seyrediyordu. Artık gitme zamanıydı. Babasının yatağına eğildi, yanaklarını ve ellerini defalarca öptü. Beni affet der gibi sarıldı, kokladı. Artık ikisi de kendine hakim olamıyor ve hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Buna mecburum der gibi baktı babasının yüzüne ve Ceng'in elini tutup hızla barakayı terk etti. Arabaya bindiler. Cenk yola çıktıklarında ağlamaya başladı. Neden dedemi o soğuk yerde bıraktık diye. Gelecek bir cevap bulamıyordu. Annem böyle istiyor diyemiyordu. Cenk, baba sen yaşlandığında ben de seni buraya mı getireceğim diye sorunca dünyası başına yıkıldı. O sorunun yöneltilmesiyle birlikte deliler gibi geri çevirdi arabayı. Baraka'ya ulaştığında beni affet baba diyerek babasının boynuna sarıldı. Baba oğul sıkı sıkı sarılmış ve çocuklar gibi hıçkara hıçkara ağlıyorlardı. Oğlu, baba beni affet, sana bu muameleyi yaptığım için beni affet diye hatasını belli ediyordu. Babası oğlunun bu sözlerine en anlamlı cevabı veriyordu. Geri geleceğini biliyordum yavrum. Ben babamı dağ başına atmadım ki sen beni atasın. Beni bu dağda bırakmayacağını biliyordum.''